Treat me this way. I don't know why you wanna treat me this way.
Arkadaşlar, Global Nomad kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Ümit var. NASA'da çalışıyor kendisi. AMES Araştırma Merkezi'nde. Merhaba Ümit, hoş geldin.
Merhaba Mustafa'cığım.
<laughs> Merhaba, nasılsın, iyisin? <laughs>
İyiyim. Sabahtan beri piknik yapıyoruz.
Piknikte yaptık burada. Güzel bir şey. Turkish Breakfast Experience.
Experience aynı.
Evet. Evet Ümit'ciğim, kendini biraz tanıtır mısın bana?
Tabii ki. Ben Ümit Kavak. Şu anda NASA'nın Ames Araştırma Merkezi'nde, Silikon Vadisi'ndeki merkezinde yıldız oluşumları üzerine bir pozisyonda çalışıyorum ve daha doğrusu yıldızların nasıl oluştuğunu ve bu oluşan büyük kütleli yıldızlar var. Bunlar bizim kendi galaksimizde bulunan yıldızlar.
Hı hı.
Ve bu bahsettiğim benim çalıştığım yıldızlar Güneş'ten yaklaşık 30-40 kat, hatta 8 veya daha fazla üzerindeki kütledeki yıldızlar. Bunların oluşumu ve oluşumundan sonra etrafını nasıl etkilediklerine dair gözlemsel çalışıyorum şu anda.
Evet.
Gözlemsel verilerle çalışıyorum.
Hmm.
Şu anda 2-1,5 senemi doldurdum NASA'da.
Evet.
Biraz daha bir sürem var NASA'da. Öyle çalışıp devam ediyorum şu anda ve datayı da şu anda SOFIA gözlemevinden alıyorum. Bir uçak gözlemevi bu.
Evet.
Yani bir uçağın üzerine bindirilmiş çok özel bir teleskop.
Evet.
O teleskoptan alınan verileri kullanarak far infrared, yani infrared kırmızı kızılötesi dalga boylarında yıldız oluşumlarına çalışarak galaksinin evrimi, universe, evrenin evrimi nasıl şekilde çalışıyor, bu temel temel fizik kurallarını test edip öyle devam ediyoruz.
Evet. Hı. O çok iyi. Ya bana biraz şey yıldız oluşumundan bahsedebilir misin? Yani herkesin anlayacağı şekilde. Nasıl oluyor?
Yani
Yani kara delik mi oluyor yıldız oluşunca?
yani yıldızların da bizim insanlar gibi bir yaşam süreci var. Yani yıldızlar galakside bulunan toz ve gazlardan meydana geliyorlar. Çok yüksek bir çökme, sıkışma gerçekleşiyor bir yıldızlar arası ortamda.
Oo.
Bir bulutun içinde. Bunlar hani bizim gökyüzündeki gördüğümüz bulutlar gibi ama içinde sudan daha çok hidrojen molekülü, yani daha çok hidrojen ve karbon monoksit gibi temel basic moleküller var.
Oo.
Bunların yoğun olduğu bölgeler var, sıcak olduğu bölgeler var, soğuk olduğu bölgeler var.
Evet.
Genelde yıldızlar bu bulutların en soğuk ve en yoğun olduğu bölgelerde kendi kütle çekimsel etkisi altında bir yapı oluşturup çöküp Çok ciddi nükleer reaksiyonların başlamasına neden oluyor ve bu nükleer reaksiyonlardan sonra bizim bildiğimiz yıldızlar oluşuyor ama tabii bu süreç yaklaşık bir güneş tipi bir yıldız için yaklaşık neredeyse 1 milyar yıl falan alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Bir sorum olacak sana. Şimdi elektrikli arabalar var. Yani elektro yollar geliyor. Daha çok böyle elektrikli şarj istasyonlarının olduğu bir dünya bizi bekliyor önümüzde.
Hı hı hı
Peki uzay yolunda neler var? Yani güncel konular neler? Bunu bize anlatabilir misin? Mesela Ay olsun.
hı hı
Elon Musk'ın işte Mars'a gitmek için çalışmaları var.
hı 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 hı.
Bu konularda bize biraz Mars'ta yaşam nasıl olabilir?
Yani hı hı
Yani sen biraz da bu gazları falan incelediğin için bize bunlardan bahsedebilir misin?
hı hı. Tabii ki. Yani şimdi uzayla ilgili bir çok ciddi bir merak başlamış durumda. Çünkü dünya kaynaklarıyla ilgili sorunlar oldu. Azaldığı yönde çok ciddi çalışmalar var. İşte küresel ısınma vesairesi gibi.
Evet.
Oralara girmeden anlatmaya çalışayım. Şimdi dünya dışındaki kaynakları tespit etmeye kalktığınızda da teknolojimiz daha o kadar ilerlemiş durumda değil. Hani bir yerlere roketler gidiyor ama mesela en basitinden söyleyeyim, Mars'a bir araç gönderiyorsunuz. O araç orada araştırma yapıyor. O yaptığı araştırmadan elde ettiği sonuçları size göndermesi 7 dakika alıyor. Yani siz oradaki aleti eş zamanlı kontrol edemiyoruz.
Evet.
Şu an edemiyoruz.
Hı hı.
O yüzden mümkün mertebe şu anda Ay'a, Ay bizim uydumuz olan Ay'a çalışmalar yöneltilmiş durumda. Çünkü şöyle bir durum var.
Hı hı.
Ay'daki bir cihazı eş zamanlı olarak kontrol edebiliyoruz. Çünkü hemen yanımızda gibi düşünebiliriz hani Mars'a kıyasla.
Hı hı. Evet.
Şu anda işte NASA'nın başlattığı Artemis Ay programları var. Hatta aracını fırlattı, yörüngeye ayın etrafında döndü ve bize geri geldi.
Evet. Oo. Hı
Yani başarılı bir program gerçekleştirildi. İşte Artemis programları Apollo programları gibi olacak. Yani Ay'a doğru yapılacak bütün çalışmaları kapsayan bir program. Şu anda ayın içindeki su buzu araştırılıyor.
hı.
Yani ayın yüzeyindeki su buzu işte ya da yüzeyinin hemen altında bulunan su buzu hakkında. Çünkü
Bu ayın görünmeyen tarafında mı?
yok, şu anda bilindiği kadarıyla kutuplarında, özellikle Güney Kutbu'nda.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Şimdi Apollo 1969'daki getirdiği örneklere bakıldığında çok kupkuru toprak getiriyor.
Hı hı.
Yani hiç suya dair hiçbir delil bulunamıyor.
Hı hı.
Ondan sonraki programlar da diyorlar ki hani biraz daha güneye doğru bakılıyor ya da biraz daha güneşin gelmediği yerlere bir kısmen su olduğu bulunuyor ama yani o bulunan su da yani şu Sahra çölündeki sudan 100 kat daha az.
Hı hı.
Hani ya aşırı kuru bir ortamdan bahsediyoruz ama son 20 yılda işte 90'lı yılların başından itibaren yapılan bu yörünge misyonları var.
Oo, çok güzel. Hı hı.
Yani ayın etrafında dolanıp su haritasını çıkartmaya çalışılıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu işte son zamanlarda Sofia gözlemevi yaptı yani.
Evet.
Hatta <laughs> 2-3 ay önce bizim departmanımız o gözlemleri sağladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani ayın Güney kutubunda, yani kutup bölgelerinde, o kutup bölgelerindeki kraterlerin güneş görmeyen kısımlarında bir su buzu olduğunu tespit ettik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya bu şu anlamda önemli. Şimdi suyun biliyorsun formülü şey, iki tane hidrojen var, bir tane oksijen atomu var.
Evet.
Yani bu hidroliz sürecini biz eğer diyoruz ayda yapabilirsek o sudan oksijen, yani soluyabileceğimiz bir oksijen, bir kaynak elde edebiliriz diye düşünüyoruz ve işte bunu da eş zamanlı yapabileceğimiz tek yer şu anda ay.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir şey, mesela ayda bütün işlemleri yaptık. Bütün aletlerimizi eğittik. İşte machine learning bir şeyler ayarladınız.
Hı hı.
Onu gönderdiniz Mars'a. Mars'taki araç da oradaki işte 3D printlerle bina yazacak.
Hı hı.
O binanın içinde de oksijen depolayıp çok rahat bir şekilde bize yaşanılabilir bir ortam sağlayacak.
O çok iyi olacak ya o zaman, evet.
Evet, yani bir çaba var o anlamda.
<laughs> Bayağı iyiymiş ya. Çok güzel.
Aynen, evet.
Yani o buz parçacıkları çok mu küçük? Yani ne kadar büyüklükte tahminen mesela bir su şişesi kadar mı gördüğünüz, gözlemlediğinizde?
Yani şöyle, İşte problem de şu anda onun ne kadar olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Varlığına dair bir fikrimiz var ama ölçümlerimiz genelde yüzeydeki o su buzuna dair.
Hı hı.
Şimdi NASA'nın Ames Research Center, özellikle onun hazırlandığı bir misyon var.
Hı hı. Hı hı.
Viper diye Engerek misyonu.
Hı hı.
Yani bu şey yapıyor, bir alet ayın yüzeyine inecek, belli roketle fırlatılacak, sonra yere inecek. Yere indikten sonra da güneş panellerini açıp çalışmaya başlayacak güneşten aldığı enerjiyle.
Hı hı. Çalışma.
Sonra az önce bahsettiğim o kraterlerin karanlık bölgelerine girip işte bir metrelik bir kablo matkap ucuyla yerin altını kazacak.
Hı. Çok güzel.
Oradan alacağı örnekler işte ne kadar su var ya da başka ham madde var mı bizim kullanabileceğimiz.
Hı. Hı.
İnsan yaşamı için ya da uzay çalışmaları için kullanılacak maddeleri araştıracak.
Oo, çok güzel. Peki bu James Webb hakkında biraz konuşalım. James Webb nerede, ne yapıyor? Nasıl, daha kalitesi yüksek mi, çekiyor mu? Nasıl oluyor bu iş?
Yani James Webb özel bir teleskop. İnfrared dalga boylarında çalışıyor ama bizim Sofia gözleminde yaptığımız frekansın biraz daha başka bir boyutunda, near infrared ya da mid infrared dalga boylarında gözlem yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da gene yıldızlar arası ortamı gözlemliyor.
Yani şeydeki teleskop, uzaydaki teleskopla dünyadaki teleskop arasındaki fark ne?
Atmosfer yok.
Atmosfersiz çalışan.
Atmosfersiz olduğu zaman sizin herhangi bir şey düzeltme ihtiyacınız kalmıyor.
Yani isim olarak ne diyoruz o tarz teleskoplara?
James Webb olduğu zaman uzay tabanlı.
Uzay tabanlı.
Yerden gözlem yapınca da yer tabanlı gözlem ediyoruz ve
Yer tabanlı. Özel bir isim yok başka yani.
yani benim bildiğim başka bir <laughs> özel bizim yok.
Üzerinde şey mi kullandılar? Altın böyle bir şey gibi görmüştüm ben.
O bir folyo var yani üzerinde kullanılan.
Evet. Çok ilginç bir şey rengi vardı yani ilk başta gördüğümde.
Evet, yani çok o proje çok yani gecikti.
Bayağı gecikti.
Yani 20 senelik bir gecikmeden bahsediyoruz ki zaten uzay teknolojisiyle gözlem yapan teleskoplar o 40 senedir falan var yani.
Hmm, hı hı. Evet.
Normalde 1990'larda geliştirilmeye başlıyor.
Hı hı.
Yani gerek misyon için gerekli ödemeler, şey bütçe ödemeleri, işte efendime söyleyeyim başka teknik arızalar.
Hı
Bunların hepsi birleşince misyon gecikti bayağı bir.
hı hı.
Ama şöyle bir şey, şu ana kadar yani fırlatıldıktan sonra elde ettiği görüntüler bizim astronomide infrared dalga boylarında en net aldığımız görüntüler.
Hı hı. Hı hı. Peki şöyle bir şey sorayım. Şimdi Elon Musk Ay'a gitmek istiyor.
Mars'a.
Pardon, Mars'a gitmek istiyor. Ondan sonra Ay'a da gitmek isteyenler var.
Hı hı.
Yani bu şekilde mesela uzay turizmi falan başlarsa biz mesela Türkiye'den olsun, dünyanın herhangi bir yerinden olsun eşyalarımızı nasıl götüreceğiz?
Hı hı.
Yani mesela benim düşündüğüm bir şey vardı mesela. 3D printing mi yapacağız orada? Yani eşyalarımızı uzayda kendimiz mi üreteceğiz?
Hı hı.
Taşındığımız zaman bu çok ilgimi çeken bir konu. Yani mutlaka çalışmalar var 3D printing in space.
Hı hı. Evet.
Sence nasıl?
Yani zaten bu Ay'a gönderilen roverlar oluyor, işte Mars'a gönderilen roverlar oluyor.
Hı
Bunlar yani biz zaten yüzeyine burada oturduğumuz yerden ya da aletlerle ya da başka aletlerle bakıp yüzeyinde ne olduğunu biliyoruz ama toprağın o yüzeyinin altındaki materyali araştıran aletler var.
hı. Hı.
İşte o ham maddeyi kullanıp işte 3D printingle 3D printerlerle hani ev inşa edebilir miyiz? İşte evi inşa ettikten sonra içine oksijen depolamamız gerekecek hani yaşayabilmemiz için.
Evet, işte o çok iyi. Evet.
Onu yaptıktan sonra normalde birçok şeyi yapabilmemiz lazım. Hani çünkü bizim oraya gitmemiz başka bir sorun.
Hı hı.
Hani o sorun çözdüğümüzü düşünüyorum şu anlığına.
Hı hı.
Şu anlık. Yani orada bir ev olacak.
Evet.
İçinde oksijen pompalanan bir mekanizma.
Evet.
Su varsa tabii ki Mars'ta da su olduğu biliniyor şu anda. Su buzu.
Hı hı.
Bunları kullanarak işte şey yapılacak diye hesap ediliyor yani
Oradaki kaynakları yani materyalleri kullanarak onu 3D printing
kaynakları. Evet.
yani nasıl diyeyim bir sıvı haline getirerek getirir.
Sıvı haline geçip bir hidroliz yapacak.
Evet.
Hidroliz sonucu da işte oksijen ve iki tane hidrojen atomunu ortaya çıkaracak.
Evet.
Onları da pompalayıp hani oksijeni çıkartacak ama hidrojen de illaki bir yerlerde kullanılır. Kullanırız yani öyle söyleyeyim.
Hı hı. Peki kara deliklerden biraz bahsedelim.
Hı hı.
Nasıl dünyaya yakın kara delik var mı dünyayı tehdit eden?
Teorik olarak çok fazla kara delik var.
Evet.
Hani teorisyenlerin söylediği ama gözlemsel olarak bizim şu an bildiğimiz hani kendi galaksimizdeki en büyük kara delik bizim kendi galaksimizin merkezinde olan bir kara delik ve kütlesi yaklaşık 1.3 milyon da en son yani hani bu rakamlar hesaplar değişiyor sürekli.
Hı hı. Teleskopla görünebiliyor mu?
Direkt olarak gözlemlenmiyor ama o kara deliğin
Nasıl yani onu gözlemleyebiliyor muyuz hiç?
normalde bizim şimdi uzaydan bir şey gözlemleyebilmemiz için onun ışığını almamız gerekiyor.
Evet.
Ama kara delik ışığı kendine çekip yuttuğu için biz onu değil ama o kendini mesela ışık Kara delik şurada.
Hı hı. Hı hı.
Arkada biz buradayız. Şurada da bir yıldız var. Bunun yıldızının ışığı bize gelirken kara delik ona kavisli bir hareket yaptırıp yutuyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz de o kara deliğin etrafındaki cisimlerin hareketlerinden dolayı anlıyoruz. Orada bir çok ciddi bir mekanizma var ama mesela aynen, ama mesela 2 sene öncesine kadar şey de çekilmemişti.
Aa, evet. Behavioral yani bir şey var. Evet.
Kara deliğin hiç fotoğrafı da çekilmemişti. Bu olay ufku deniyor.
Hı hı.
Yani o kavisi yapıp içine girdiği an hani oradan sonra kurtulamıyor ne olursa olsun.
Hı hı. Hı hı.
Onu mesela ALMA gözlemeviyle çektik 2 sene önce.
Hı hı.
Yani astrofizikçiler olarak.
Hı hı.
M87 galaksisiydi galiba. Bizim kendi galaksimizde değil ama başka bir galaksinin merkezindeki kara deliği ilk defa, ki Einstein bunu 100 sene önce teorileriyle söyledi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte 2 sene 3 sene önce ilk defa fotoğrafını çektik ve dolaylı olarak hani yine kendi fotoğrafı değil çünkü çekilecek bir ışığı yok yani.
Hı. Bazı bulunan gezegenler eksoplanet mi deniyordu?
Evet, öte gezegen, exoplanet.
Evet. Öte exoplanet diyordu. Onlara isimler nasıl veriliyor? Yani W bir şeyler oluyor bazen.
Yani o misyonuna göre değişiyor. Şu anda mesela Kepler misyonu vardı gene.
Hı hı hı
Bu egzoplanetleri araştırmak için kullanılıyordu.
hı hı hı
İşte uydu WASP uydusu vardı. Onun yaptığı gözlemler var. Hani o misyona göre fırlatılan misyona göre yapılabiliyor.
hı hı. Dünyada kaç tane teleskop var biliyor musun?
O çok fazla.
Yaklaşık çok var.
Yani çok fazla ama yeteri kadar değil.
Bu en iyi teleskoplar Amerika'da mı? Nasıl yani?
Yo, şu an
Nasıl dersin yani karşılaştırmak istesen?
karşılaştırmak şöyle çünkü zor çünkü yani şimdi bir gözlem evini karşılaştırmak için ikisinin ayrı frekansta çalışıyor olması lazım.
Hmm.
Ve mesela aynı frekansta değilse karşılaştırmak hani iki tane bir elma ile bir armutu karşılaştırmak gibi.
Yani ne kadar uzağa görebilir şeklinde sorayım. Yani her teleskoba göre değişir mi?
Aa, o da her teleskoba göre değişiyor. Hatta şöyle bir şey yani teleskobun çözünürlüğü önemli ama hangi frekansta çalıştığı önemli.
Dizaynına göre. Hı hı. Hı.
Bir de hani yerden mi gözlem yapıyorsunuz, uzaydan mı?
Uzayda.
Çünkü uzaya çok devasa şeyler gönderemiyorsunuz. Hani James Webb şu anda bir apartman büyüklüğünde ama çok büyük bir teleskop normal.
Evet. Oo, o kadar büyük mü ya? Oo.
Mekanizması çok büyük ama mesela şey var. ALMA gözlemevi var. 66 tane çanaktan oluşuyor.
Hı hı.
Yani kilometrelerce alan içinde bir daire içinde dağıtılmış 66 tane çanak teleskop var.
Hı hı. Oo. O da.
Ya bu mesela gökyüzündeki James Webb'in gözleyebileceği bir alandan çok çok daha küçüğünü gözlemleyebiliyor.
Hı hı.
Ama mesela ALMA James Webb'in gözlemlediği frekans aralığı gözlemleyemiyor.
Hı.
Yani karşılaştırma çok zor bir konu astronomide göz.
Mesela evet, çok ilginç. O James Webb dünya etrafında dönüyor değil mi şu anda?
Bir Lagrange point noktası var.
Lagrange point.
Dünyanın etrafında değil, dünya ile beraber güneşin etrafında dönüyor.
Dünya ile beraber güneşin etrafında duruyor. Tabii açılar değiştikçe gözlem şeyi de perspektifi de değişiyor.
Çok değişmiyor. Lagrange point'e koymamızın sebebi o zaten.
Hı.
Oraya koyunca genelde bizim şey güneşi sırtına alıp çünkü panellerle koruyor kendisini.
Ne tarafa bakıyor yani? Şey güneşi sırtına alıyor sürekli. Ha. Oo, çok iyi. O zaman oradan enerjiyi alıyor tekrar falan. Güneş enerjisiyle, evet.
Tabii tabii. Yani problem şey James Webb uzayda hani enerjisini sağlıyor ama o enerjiyi içerideki ısınan mekanizmayı soğutan başka sıvı yapılar var.
Hı hı.
İşte sıvı nitrojenler, helyumlar falan var.
Evet. Hı hı. Evet.
Onların kullanım limiti var yani 3 sene 4 senelik bir limit var.
Hı hı.
Ondan sonra alet çalışmaya devam etse bile soğutacak bir mekanizma olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla misyon bitmiş oluyor.
Evet. Peki uzayla ilgili araştırma yapmak isteyen gençlere ne tavsiye edersin? Yani master mı yapsınlar ondan sonra?
Yani ne olursa olsun international bir iş, collaboration'da olmaya çalışsınlar. Hani şey olmak zorunda değil ya NASA olmak zorunda değil.
He.
NASA ile beraber mesela
Biraz uzay deyince global de hani oluyor her şey, değil mi? Evet.
kesinlikle yani şu anda uzay programında çalışıp tek bir yerde gömülü olmak çok zor bir konu. Çünkü yani işbirlikleri gerekiyor yani.
Evet.
Şu anda mesela Türkiye Ay'a bir iki kişi fırlatmayı düşünüyor.
Evet. Evet.
Ama onların da mesela her fırlatılışını baştan sonuna kadar her bir ekip dizayn ediyor. Biri Fransa'dan, biri Amerika'dan.
Oo, var yani.
Yani SpaceX fırlatmayı düşünüyor mesela roketini.
Hı hı.
O onun işi ama mesela bu az önce bahsettiğim Viper Mission vardı. Hani ayın üzerine inecek rover'la alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Onun fırlatılışı var. Ayın üzerine inişi var. Bir de ayın üzerinde gezinebilmesi için gerekli olan mekanizmalar.
Hı.
Bunun için de 3-4 tane farklı şirketin, büyük şirketin çabası var.
Evet.
Yani kişi sayısına indiğiniz zaman o binlerce insanı geçiyor yani.
Çok çok geçiyor. Evet. Çok teşekkürler geldiğin için programımıza.
Evet. Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. <laughs> Sağ ol.
Görüşürüz hadi.
Arkadaşlar, teşekkürler bizi dinlediğiniz için. Bir dahaki sefere Global Nomad kanalımızda yeni yeni konulardan bahsedeceğiz. İnşallah kanalımızı büyütmek istiyoruz. Yani herkese çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Evet.